Merhabalar dostlar, bahçemden haberler, Darıca'dan selamlar, sevgiler, kucak dolusu sevgiler ve kucak dolusu sevgilerle birlikte, kucak dolusu çiçeklerle şöyle yayınımıza başlıyoruz. Yanımda bir sürprizimiz var size. Fatma Türker, Fadime Türker olarak da biliyorum.
Evet, evet, evet,
Antep'ten İstanbul'da kızına ziyarete geliyor normalde ama geldiğinde bizi de ziyaret ediyor. Ama daha önce çiçek bakımı ve süs bitkileri grubunda tanışıklığımız var. Evet, hep bahsediyorum.
evet,
İlk grubum orası, ilk göz ağrısı. Çiçeklerle ilk sevda yürüyüşümüzde böyle iletişim kurduğumuz arkadaşlarımızdan, çiçek dostlarımızdan biri kendisi.
evet. Ay canım benim.
Yine boş gelmemiş bir hediyeleri var. Onları gösteririz devamında ama bir de bir sandık dolusu çiçek geldi. Ve bu çiçek az önce geldi. Dedim arkadaşlarım da buradayken sizlerle böyle kargo açılışı yapalım. Arkadaşlarım derken şu anda videoyu çeken Melahat Sarsu Çiçekli Balkon kanalının ve Instagram hesabının sahibi, tanıyorsunuz, biliyorsunuz, benim sevgili güzel çiçek dostumdur o, bir tanemdir.
Sen de benim için öylesin bir tanem.
Canım, onu da görüntüleyeceğim. Onu da.
Sevgiler, selamlar hepinize kıymetli dostlar. Mahallenin dostları benim de dostlarım biliyorsunuz. Can arkadaşım bu benim. Ben de sizlere sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle izleyelim arkadaşımı.
Evet.
Mutluluğunu paylaşalım birlikte.
Evet, şimdi bu kargo nereden geldi? Bu kargo yine Instagram'dan takipleştiğimiz bir çiçek dostumuz, Bir Saksı Mutluluk. Bir Saksı Mutluluk neden bana kargo gönderdi? Şimdi hani hep değişik türleri gördük. Bu sevda bitmez arkadaşlar. Değişik türleri gördükçe biz merak ediyoruz. Ne kadar olsa da, bahçemiz dolu da olsa onlara bir yer açarız.
Aynen.
Ne çiçeğiydi o? İspanyol bayrağı sarmaşığı paylaşmış. Sarı kırmızı çiçekli, böyle ilk defa gördüm. Daha çok sukulent ve kaktüslerle ilgileniyor zannedersem ama bahçesi de var, çiçekleri var. Köy yerinde mi anladığım kadarıyla sanki bahsetti ama tekrar bir ismini falan da bilmiyorum. Baktığımda silinmiş o yorumlar. Bir Saksı Mutluluk. Hatta şimdi benim telefonumdan gösteremeyeceğim için Fatma Türker arkadaşımın telefonuna çektim. Bakın, Bir Saksı Mutluluk, bu İspanyol bayrağı sarmaşığı.
Sarmaşık.
Şimdi merak ettim ve kendisine hem sayfasında da yazdım o paylaşımın altında, bu çiçeği nereden temin ettiniz diye.
Evet.
Bir marketten almış onu. Hepimizin bildiği İzmir'de bir çiçek satış, ünlü bir çiçek satış mağazası. Fakat ben size tohumundan oluyor gönderirim. Galiba gidiyor mu, kalıcı mı? Kalıcı olduğunu zannediyorum ama nedense şu anda hani böyle ya da rizomundan tekrar sürgünle çıkıyor birçok bitki. Öyle de olabilir. Henüz tanımıyoruz kendisini. Tohum yapmamış, bulamamış falan. Bunu bilmiyorum, ondan tohum falan koydu mu, buldu mu? Şimdi bir sandık dolusu mutluluk koymuş ama ne var içinde bilmiyoruz. Daha doğrusu arkadaşlarım buradayken dedim dedim beraber, onlar da merak etti.
Tevafuk oldu bize de. Tesadüf oldu. Evet.
Ben video çekeyim dedim buna, kargo
Hep birlikte. Evet.
Hepimize sürpriz olacak.
açılımı. Evet, kargo açılımı video çekeyim ama çekmek için de sonrayı beklemem lazım. Arkadaşlar beraber dedim yapalım bu videoyu. Evet. Şimdi bakacağız. Sürpriz birçoğu benim için. Neler var? Şöyle Melahat arkadaşım da buradan yardımcı olacak. En üstte ay birçok tohum var. Hemen açayım. Hemen hemen.
Bir tane değil o.
Evet, evet. Ah ah. Nemo kadife. Kadife türü adı. Bakın isimlerini biliyor. Bu arkadaşımız Edirne'de oturuyor kendisi. Edirne'den. Ay ne kadar uğraşmış ya. Kozmos Mit. Mix. Mix.
Mix. Evet.
Mix demek şey mi?
Katlı. Ha, katlı olabilir.
Karışık mı? Ay bilmiyorum ya ben.
Kokulu da olabilir.
Acemiyim. Hint yağı.
Ya.
Ay buna çok sevindim. Bende vardı ilk yıllarda, sonra kaybettim. Bunun da yaprak formu falan çok hoşuma gidiyor. Hint yağı bitkisi arkadaşlar.
Evet.
Kına mix diyor. Karışık diyor herhalde.
Kına çiçeği galiba. Evet. Karışık. Evet.
Acemiliğime verin.
Evet, evet, karışık.
Turuncu kozmos. Aa, bende de vardı bundan zannedersem ama ay çok teşekkür ediyorum. Hanım düğmesi olan bahçedeki türlerinden koymuş. Hazeran. Ah ah.
Ha canım.
İnşallah farklı çıkar. Hazeran aşkımdır.
Ayrıca çok itinalı isimlerini yazmış
Evet.
Yazmış muhteşem düzenli Ebruli akşam sefası.
kardeşimiz. Bir saksı mutluluk gerçekten. Evet.
Oh ne güzel.
Ekinezya. Evet, ekinezya saksıyla alıyorum seralardan.
Evet.
Sonra gidiyor, kalmıyor. En son Gülay Hanım'la Doğa Harikalar ondan aldım. Aynı zamanda ondan pompon kırmızı haşhaş da almıştım. Ekinezya'da yine geldi böyle. İşte nasip kısmet arkadaşlar.
Evet. Evet canım.
Zinya karışık koymuş. Çok teşekkür ediyorum arkadaşıma.
Evet.
Adını bilmiyorum ama bir saksı mutluluk ifade eder herhalde.
Instagram sayfası.
Evet, Instagram sayfası var.
Instagram sayfası bir saksı mutluluk.
Şöyle şimdi Melahat'cığım şöyle bak, üstüne bir şeyler koymuş böyle.
Evet, elyaf, boncuk elyafla.
Bunları bir poşete mi koyayım ben şöyle?
Tepsi gibi şey de olur.
Bir tepsi gibi bir şey olabilir. Çok güzel pamuklara sarmış elyaflara.
Muhteşem düzenli. Yani bu arkadaşım
Harika bir kargo.
satış yapıyor mu bilmiyorum, yapmıyor zannedersem. Hobi olarak yapıyor. Öyle biliyorum ama gerçekten çok uğraşmış. Ah ah Melahat, renkler çıkıyor.
Aman yarabbim.
Evet, çok
Melahat göster.
Çok tatlı renkler.
güzeller.
Göster göster.
Aynen öyle.
Ay Ay ay. Ben şimdi ona benimkileri göstermek istedim ki hani onlardan hani koymasın en azından ama ay muhteşem güzeller. Ay ay şunun rengini.
Evet.
Bana diyor ki bunları çok güzel konumlarsanız renkleri pulvinata bu mu?
Pulvinata. Evet, renklenen pulvinata.
Ben de sanki vardı ama şu anda neredeyse geberiyor ya.
Bilmiyorum.
Çok sağlıklı. Ay
Güzel olmuş.
Evet.
arkadaşım.
Evet. Diğeri aynı zaten.
Şöyle ay ay elimden fırladı. Şöyle şuraya koyayım.
Ben dizersin orayı.
Tamam. Ben de şöyle.
Evet, bu aynıyımdan sen bana vermiştin.
Evet, evet, evet.
Ayrı bir saksıda gösteririm.
Bu da pulvinata.
Ay çok teşekkür ederim.
Kızaran türü bunlar. İki tür biliyorsunuz pulvinatalar.
Ay ay ay. Melahat,
Allah'ım nasıl
Ay çok güzel
sen bundan mı
güzel.
aynıyım.
istiyordun?
Galiba.
Çok güzel.
Evet.
Olabilir.
Ay renkli arkadaşlar. Heh, orayı tut orayı. Heh, öyle.
Şöyle tutacağım.
Şöyle ben koyayım.
Hı hı.
Çıkartayım. Biraz buradan da bir şey yapabilirsin yani az hani.
Yani kolinin muntazam yerleştirilmiş ve pamuklara sarılmış halini göstermek istiyorum sizlere.
Ay çok güzel. Muhteşem güzel.
Hiçbir hasar almadan gelmiş.
Ay.
Maşallah.
Ay.
Tebrik ediyorum arkadaşı.
Bu konuda ben sınıfta kaldım. Ben böyle kargo hep diyorum ya, benim için büyük bir olay.
Evet. Ay çok güzel.
Ay çok güzel.
Özel türler ayrıca.
Melahat şunlardan olmaz mı şu yapraklarından?
Olur. Bu
Tamam.
Olur olur.
yapraktan olur canım. Bu da yapraktan olur.
Tamam. Tamam. Ne demişler?
Çok güzel özel türler.
Beraber paylaşalım. Çok güzel. Orayı onları gösterelim. Burada da şimdi böyle sarmış. Ay Allah'ım ne kadar emek vermiş. Sayfasında öğrenci, ben şimdi adını bilmiyorum.
Şuna bakar mısınız?
Ah Melahat bak.
Evet.
Ay ay şunlar kıymetli.
Evet, onlar yaprakları yatırabiliriz bebek olarak.
Oy oy şunlardan da Fatma Hanım da paylaşırız inşallah. Ay muhteşem ya. Ya çok emek verdin.
Değil mi? Mutluluk yani.
Bir saksı mutluluk. İnşallah adını da soracağım sonra <laughs> görünce yapacağız. Yani hakkını helal et. Bir de kargo ücreti de şey yapmamış.
Aynen öyle.
Kendiniz ödemişsiniz. Ben hani o konuda çok mahcup oldum. Neyse konuşuruz. İnşallah sizde olmayan türler bende vardır.
Şimdi genelde bizden istiyorlar. Biz böyle karşılaşınca böyle bir manzarayla ben de şu anda çok mutlu oldum.
Çok güzel yazmış isimlerini Allah'ım.
Çünkü evet, gerçekten özenle hazırlamış.
Margaret papatyası.
Margaret.
Margaret papatya. Bir saksı mutluluk arkadaşım. Ben bundan benim vardı daha önceleri ama gittiler biliyor musun?
Evet.
Hatta geçen de Hacı amcadan mı Palmiye Peyzaj'dan mı bir tane aldım yine saksı. Ama bu farklı galiba. Daha tırtıklı.
Tırtıklıymış. Hmm.
Ay çok var ya, çok mutlu oldum. Çok bakalım hep isimlerini yazmış. Nasıl uğraşmış yahu?
O canım benim.
Evet.
Salvia Microphylla Laritin Purple. Mor.
Salvia türlerinde.
Şimdi ben bunları sonra açarım ama şöyle azıcık birazını görün diye şöyle açayım sargı bezleri.
Ben bahçe bitkileriyle pek fazla şeyim yok, bilemiyorum isimlerini ama arkadaşım biliyorsunuz Mualla Derya Deniz.
Heh. Evet. Salvia yok böyle meraklı olduğumuz için.
Resmen bir ansiklopedi gibi bütün
Yaprakları çok değişik kokuyor.
Ama arkadaşım da muhteşem, hem bilimsel isimlerini de yazmış.
isimlerini bilen. Evet.
Blue Maravia, Salvia microphylla arkadaşlar. Türk kızı vardı ya. O da Salvia microphylla kırmızı ama Salvia'nın pembesi olacak.
Evet.
Bir tanesi pembe, biri mavi, böyle lacivert gibi. Aslında bende var. Ben rastladım fuşya gibi ve mor, mavi gibi, lacivert gibi olanından almıştım. Bu arada kayınvalidemi arıyorlar. Kayınvalidem de örgüsünü örüyor. <laughs> Şöyle. Onu o tarafa hani en azından anlaşılsın ondan oldu.
Alo.
Ondan sonra güneşli yerlere koyun diyor.
İyiyim kızım.
Öyle genelde
Babam oğlan çiçek arkadaşlar gelmiş avya video çıkıyla ben de onlara bakayım.
olsun olsun devam et. <laughs>
<laughs> Ay
Ay.
Blue Nepeta, kedi nanesi.
teyze.
He.
Mavi çiçekleri olan.
Oo, farklı.
Ha.
Nane kokuyordur büyük ihtimalle. Nane
Enteresan bir
Ben sola video
dediğine göre.
mentol hasıl.
çıkıyor. Ben videoya gitmedim.
Çok değişik bir kokusu var.
Ben oturayım geriye tarafa.
Çok güzel arkadaşlar, bakın muhteşem güzel yapmış. Yani başka ne var? Veronica Blue Skywalker.
He.
Mavi çiçekli bir Veronica türü. Söylerken dilim şey yapıyor. <laughs> Veronica,
Yani
He.
Veronica.
evet, Latince isimler, yabancı isimler telaffuzda biraz zorlanıyoruz.
Arkadaşım şöyle, evet.
İyi ettin. Ne gitti?
Ha.
Bunlar inşallah yerlerini alacak.
İnşallah.
Canım ya, ne kadar emek vermiş. Rizom koymuş.
Ha iyi ettin.
Beyaz nilüfer. Evet.
Ay maşallah.
Oo.
Benim pembe ve sarı vardı.
<laughs> Evet.
Beyaz nilüfer vermiş bana.
Artık beyazında oldu.
Su bitkisi.
Evet.
Lotus arkadaşlar.
Lotus, evet.
Ha iyi.
Oğluşum hoş geldin yavrum. Video çekiyoruz. Tamam. Aslında söylüyorum ki videodayız ona göre.
Ha.
<laughs> Tamam. Salvia nemorosa. Karadanna. Bu da bir salvia türü.
Eşi yerleri
Evet.
Bak farklı bu.
gördüm.
Bundan bende yok.
Evet.
Evet.
Bir de Majesty vardı. Hatta benim mor leyli dediğim, ondan da bahsetti. Bana fotoğrafını attı.
İyi ettin.
Ondan da koymuş arkadaşım. Ay var ya, yani ben çok mahcup oldum. Ne yapacağım bilmiyorum.
He he, aynı aynı.
Neyse. İnşallah sizde de bende olmayan, sizde olmayanlardan vardır.
He.
Evet, bu galiba mor leyli dediğim Salvia
Evet.
Öyle mi?
Black Majesty gibi bir adı var. Salvia Amistad.
Ha.
Evet, Majesty. Böyle. Bu o.
Evet.
Kalın şeyle. Bu salvia türleri arkadaşlar dayanıklı. Yani
Evet.
Kimseye sormadın değil mi?
soğuğa dayanıklı onlar. Ve Gailarda, Gayardi.
He tabii.
Gayet.
Kayardı, kayardı.
Gayardi dediğimiz yazılışı Gaillardia diye yazılıyor. Şöyle sarmış, ayrıca paket yapmış.
İyi yaptın.
Muhteşem güzel bir kargo yapmış.
Geldin mi? Ha, tanıdık mı var?
Ay ne kadar çok koymuş yahu.
Maşallah,
Üsküdar meydana biraz
Ay Allah'ım maşallah ve
subhanallah.
otursanız da.
subhanallah diyelim.
Maşallah, subhanallah.
Bu da salvia microphylla Amentisa lips.
Aa.
Bu Türk kızına benzeyen lips,
Emeğine sağlık.
Evet, evet.
öyle biliyorum. Pembesi zannedersem. Ben de yok.
Hmm.
Aziz Allah Celle Şanuhu diyelim.
Daha ne?
Ezan okunuyor, ikindi ezanı.
İyi iyi.
Ay civan perçemi koyu pembe.
Cihan perçemi.
Acaba Civan perçem acaba benimkinden mi bilmiyorum ama
İki tane.
Senin vardı ya pembe.
bunu da ayrı koyacağım.
Hı.
Koyu pembe. O şimdi bütün hepsini takip edememiştir.
Ah ben girmedim. Ne lazım ben internete ne lazım resmi?
Maşallah.
Şu anda girdim bile. Kayınvalidem öyle diyor. Girdim mi internete soruyorlar herhalde.
He.
Şu anda kaydediliyor. Krizantemum pot mum yellow. Sarı krizantem.
Oldu yavrum hadi.
Bu arada
Vay canım.
Ben de çok selam söylerler.
arkadaşlar boş durmuyoruz. Yine seralardayız. Geçen yine çiçek dostumuz Çiçek Serçe geldi.
İkisine de.
Ondan gittim.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Tekrar onun tamamlamasını gittim.
Yavaş gidin.
Tekrar aldım. Ay Allah'ım gidiyorum. Dün uğradım. Tekrar aldım. Göstereceğim ama onları ayrı mı yaparım? Vakit olur mu şimdi bilmiyorum. Aldıklarımı göstereyim. Sarı krizantem aldım. Kocaman çiçekli.
Evet, çok çok beğendim
Vallahi çok da güzel kokusu.
Çok güzel, çok güzel, çok beğendim.
ben de. Şakayık gibi büyük çiçekleri olan krizantem. Çok güzel bir çiçek gördüm ben.
Pembe blush. Pink pink blush. Salvia microphylla bu pembesi.
Evet.
Pembe.
Ay Allah'ım. Ay çok teşekkür ediyorum. Yani çok mahcup oldum. Daha var. Devam ediyor.
Maşallah.
Devam ediyor mu?
Devam ediyor. Biz açıyoruz şeyleri, kundakları.
Evet. Aç
<laughs>
Bebek kundaklar gibi
canım.
Bu da krizantem Speed White beyaz.
kundaklamış.
Ne örümceği. Ay kız böyle ince ince şey örümcek tarzı olan krizantem.
Ha.
Ay arkadaşım yani çok pahalı bu.
Olabilir. İsimlerine ben vakıf değilim.
<laughs> Normalde satışta var.
Sen biliyorum, biliyorsun.
Beyaz örümcek. Evet, örümcek krizantem.
Evet.
Beyaz mı pembe mi?
Evet canım.
Beyaz, beyaz yazmış. Anne bir sandık mutluluk gelmiş buraya.
Ay malı oradan bir tane vereceksin bak.
Onlardan vermeyeyim, başka vereyim anne. Bunlar birer birer gelmiş.
Hmm.
Onlardan bana vereceksin.
Sana vereyim, sen iste yeter. Primula
Çok tatlı.
Aha sana çindi.
Biriko Red doğal kırmızı çuha. Ha, söylemişti bunu.
He.
Çuhanın doğal türü kırmızı.
Ha.
Bunu dışarıda mavi var şurada dışarıda.
Normalde lila oluyor. Hep doğallar kırmızı.
Onun yanına onu ekerim herhalde.
Evet.
Onun yeri orası olur. Evet, sonuncu herhalde inşallah, bakalım hayırlısıyla. Bu da krizantem.
Aynen.
İri ama bakın sapları falan. Bu da krizantem. Bu ne? Pox Mom Purple.
Mor.
Purple. Yani mor.
Mor mor renk.
Mor renkte.
Mor renk.
Böyle iki.
Bu çiçeğe geçen dalları şunlar.
Evet, evet inşallah. Bakalım hayırlısı inşallah. Yani arkadaşım yani bu kadar hem zahmet ettiniz, emek verdiniz. Ama ben zahmet etmeyin dedim. Hani çok zahmet olacak. Hani şey, hep söylüyorum yani zahmet etmek istemem arkadaşlara. Kendi gönlünden kopmuş bu kadar çiçeği böyle gönderdi. Yani ben de gönlümden kucak dolusu sevgilerimi ve teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Biz de selam ediyoruz.
Bu arada şey yapalım, azıcık o çiçeği için merak ederler Melahat'cığım.
Tamam. Tamam canım.
Şöyle onu getirmeyelim, oraya gidelim. Nasılsa gidiyoruz. Şöyle alayım madem geldim.
Bunu palmiye peyzajdan aldım.
Evet. Harika bir güzellik. Çok beğendim ben de bunu.
Ah, kokusu da çok
Şu çiçeğin
Kokusu da çok
güzel.
güzelliğine, büyüklüğüne bakar mısınız? Şakayık gibi.
Evet. Dün yengeme verdim, çıkarttım böyle dibinden.
Gerçekten çok güzel.
Bugün de bir arkadaşıma daha verdim.
İnşallah. Tutar inşallah.
Yani zekatını da veriyoruz.
İnşallah.
Yani kararınca veriyoruz zaten. Hani böyle geliyor çiçekler bana böyle gönülden gönderiyorlar ya. Böyle tek tük de olsa bazı hani böyle şey yapanlar oluyor. İşte hep alıyorsunuz, vermiyorsunuz diye. Bu arada şunu söyleyeyim. Bana bir yorum geldi. Yani gayet üsturuplu bir şey demiyorum. Yani YouTube'da demedi. Hakkımda kötü konuşmuşsunuz diye. Ben bilmiyorum nasıl videolarımı izliyorsunuz. Kötü konuşmuşsunuz deyince bir önceki videomu şöyle düşündüm. Hani böyle yine çiçek gönderimi yapılmıştı bana böyle veren arkadaşlar.
Evet.
Sonradan da şöyle bir laf ettim. Bazen münasebetsizler oluyor. Hep alıyorsunuz, vermiyorsunuz diye.
Evet.
Burada daha önce bir arkadaşımızdan oldu böyle. Hani hep alıyorsunuz, vermiyorsunuz ama ben onu hani çok da öz eleştiri gibi de algıladım. Yargılamadım aslında. Gayet makul bir şekilde söyledi. Ona demiyorum ama benim geçen sene yaşadığım tatsız bir yorum olayı olmuştu. Hatta YouTube kanalını kapatmayı düşündüm arkadaşlar, biliyorsunuz.
Evet, evet.
O kadar rahatsız oldum, midem bulandı. Neden?
Yani kırıcı olmamak gerekli. Yani söylemlerle insanları kırdıklarının farkında değiller.
Kırıcı olmaktan ziyade yani acaba yani çok mu göze batıyor?
Olabilir, evet.
Yani hani gözleri kalıyor mu acaba?
Olabilir.
Olabilir.
Oysa ki aldığım yerleri söylüyorum.
Yani.
Arkadaşlarım biliyor. Şimdi listeyi yaptım.
Evet.
1880 lira ben çiçek şeyi ödedim. Şu anda geliyor Ziya Şahin Türk'ten. Evet, ilgilenenler baksın sayfasına, birçok farklı tür var orada. Bakın oradan aldım. Yani alabilirsiniz de. Ben sonuçta bana geliyorsa ben de aynı şekilde veriyorum yani.
Evet, aynen.
Hani verdiğimi söylemek istemiyorum. Hani öyle verdiğini söylemeyi seven bir insan hiç kimse değildir genelde.
Evet.
Öyle değildir. Yakışmaz yani. Aldığını söyleriz, teşekkür ederiz. Bu da nazik bir davranıştır diye düşünüyorum. Fakat ben hani orada bir hani deyince ki münasebetsiz zannedersem odur. Hatta sonradan izlerken acaba o arkadaşım üstüne alınır mı dedim. Bilmiyorum o mu da. Instagram'dan yazdı bana. Böyle kötü bir şey. Ben o Instagram'da yazdığı isim söylemeyeceğim. Ben bu ismi hiç bilmiyorum dedim. Hiç tanımıyorum. Sizle hiç ben iletişimim olmadı. Böyle bir durum oldu. Buradan bunu değinmek isterim. Güzel, makul bir şekilde eleştiri de yapabilirsiniz ama böyle ardını arkasını bilmeden böyle itham ederseniz o zaman üzülürüm gerçekten. Evet, bu arada kamerayı <laughs> aldım.
Kamelya da yeni misafirlerimizden. Balkon bahçedeyiz arkadaşlar.
Şu anda tomurcukta açtığı zaman muhteşem olacak eminim.
Evet, daha önce Hacı amcadan video çektim. Şöyle buraya geliyorum. Gül var. Güle bir batıyor şey. Şöyle alayım. Ay, ay, ay. Ama Hacı amca, yalnız Hacı amca uygun uygun satıyor diyor. <laughs> Dün gitmiş Yalova'ya. <laughs> Bakmış ki fiyatlar uçmuş. O çok ucuz satıyordu çok.
Evet.
Evet.
Böyle biraz serzenişte bulundu. Ya çok diyor artmış diyor.
Hüsrana uğradı.
Epey de sera aslında sakinleşmiş. Yani genelde iri taşınacak da olduğu yere inşaat yapılacak.
Evet.
Çıkın demişler. Kendi evinin yanındaki arsaya şey yapacak şimdi. Büyük çaplıları çıkarmak istiyor elinden. Evet, ben aslında bunu burada bir yere konumlarım diye düşündüm. Nasıl olur?
Olabilir.
Şimdi burada sukulent var ama şöyle şurada konumlamak istiyorum. Sukulenti öte ağır mı?
Fatma Hanım aldı.
Ya, oraya konum. Bu sukulenti alacağım oradan.
Bence de burada dursun. Uzakta durmasın. Sev yakından yakından.
Evet, buradan karşıdan göreyim diye başka aldıklarım. Bunları da göstereyim. Yine Hacı amcadan mı aldım bunları? Hacı amcadan aldım. Evet, uygun fiyata aldım. Neyse, Yalova'ya gitmeden aldım. Kar. <laughs> Gelsene, yakın göster.
Şey mi? Açelya değil mi bunlar?
Açelye, hatta
Evet.
Şöyle.
Çiğdem'le birlikte aldık çiçek serçe. O da iki rengini aldı.
Evet.
Ben bunu almıştım sadece gidince.
Açelyalar da muhteşem oluyorlar.
Ben böyle coştuğum zaman birden çok alıyorum.
Ama açınca muhteşem oluyor açelyalar da.
Evet, açelya, bu ağaç açelya, çalı açelya.
Çok güzel. Evet. Çalı, çalı türü evet.
Perihan abladan bir videomuz var. Bir bahardı. Yani böyle kıştan yeni çıkmıştık. Muhteşem güzel görünüyordu. İki büyük saksıda konumlamıştım.
Kapının önüne koymuştu.
Evet, evet, evet.
Onun kadar olamaz ama şöyle biraz yanından geçer. Bir de ben de şunu da göstereyim madem aldığım çiçekleri.
Çok değişikmiş.
Bu fırça çalısı var ya, kalistemon.
Evet.
Fırça fırça kırmızı çiçekleri olan.
Evet.
Evet.
Telefon çalıyor birisinin.
Bir çiçek dostumuz daha geldi. Birinin telefonu çalıyormuş. Bir çiçek dostumuz daha geldi arkadaşlar.
Siz de hoş geldiniz.
Şimdi ben alacağım telefonu. Bu da fırça çalısı, böyle minik fidesini aldım. Palmiye peyzajdan.
Çok güzel.
Öyle seviyorum. Yer yok. Küçük olsun ama farklı olsun. Biz ona bakarak şöyle tefekkür edeceğiz.
Mübarek günler kokusu farklı oluyor.
Melahat'cığım ben alayım telefonu.
Efendim canım.
Sen telefonuna bak.
Tamam bir tane. Tamam bir tane.
Şöyle devam edelim.
Ben de.
Evet arkadaşlar, şöyle çiçeklerimiz inşallah güzel tutarlar,
Gelemedim vallahi, bir oraya koş, bir buraya koş. Cenaze oraya çekildi. Kız cenaze Muhalla'dan gittik. Anca geç geldik.
İnşallah, inşallah.
büyürler, bol bol çiçekli
Bol
Ama
tekrar paylaşırım.
çiçekli olsunlar inşallah.
bana ailece görüşüyoruz.
Evet.
Şöyle arkadaşım Antepli Fatma Türker arkadaşlar.
Bak oğlum ne güzel oldu ha. Güzel oldu.
Güzel zaten ya, güzel kız almışsın. Ne edelim, kızımız çok güzel. Becerikli, güzel. Ne olsun daha?
Maşallah. Nasılsınız?
Ben Bahsediyorlar.
Ben elhamdülillah, elhamdülillah.
Yengem beni çekme dedi. Şimdi
Amin.
Ben de Kur'an geç gittik oraya, geç toplandılar.
Fatma Hanım bunu getirdi bana. Fadime Hanım az gelsene.
Ay canım.
<laughs> Sen bunu nasıl anlattın bunu? <laughs> Ben hani bahçede kahve içemiyorum.
Ha, sinekler.
<laughs> Sineklerden o kadar çok ki he.
Sineklerden içemiyorum deyince hep hatırıma siz geldiniz, ben bunu gördükçe dedim Muhalle Hanım'a yakışır.
Evet, o yüzden üstü kapaklı böyle kahve takımı almış. Şöyle lokum yeri. Hatta diyorum yapalım da bari içelim. Kahvesini de getirmiş aynı zamanda. Ay ay arkadaşım. Bir de lokumu şekerini de Allah'ım şekeri hepsi tam takım böyle geldi. Bu da Umre'ye gitmişti geçen sene arkadaşım. Böyle bir hediye getirmiş. Çok güzel çanta içi de dolu tesbihti, bir şeylerdi, sürmelerdi. Böyle buradan çok teşekkür ediyorum tekrar kendisine. Şimdi kahve yapalım da içelim. Melahat arkadaşım seni çekmedim ama olur mu? Senin takipçilerin de var.
O da hırslanacak şimdi ha.
Canım benim.
<laughs> Yok o da çekilmek istemez. <laughs> Ay anne.
Bugün misafirdik sana. Tevafuk oldu. Çok da güzel hediyeler.
Yok yok vallahi.
Heh, şöyle.
Evet. Gönderen arkadaşımızın ellerine sağlık, yüreği dert görmesin. Senin de öyle bir tanem.
Evet
Can dostum, kadim dostumsun.
canım ya. Melahat arkadaşım da Aynıyım hayranı.
Evet.
Onunla yani normalde pek çiçek almaz. Almamaya çalışıyor. Sınırlı yer. Ama aynıyım türleri ve sardunya, özel tür sardunya çeşitleriyle ilgileniyor.
Merak. Evet.
Ama Melahat arkadaşım çiçek böyle dolup büyüyünce onu hediye ediyor.
Çiçeklerin uğraşmış oldu.
Yakın çevresini hep çiçeklendirmiştir.
Evet. Çiçek avukat.
Küçük bir dalını alıp yeniden kendisi yetiştirmeye durur. Evet. Böyle yaşasın çiçek dostluğu diyelim.
Yaşasın evet canım.
Yaşasın inşallah.
Rabbim sağlık, sıhhatla
<laughs> Rabbim, Rabbim.
Amin.
güzel arkadaşlıklar nasip eylesin.
Senin de çok çiçeğin varsa da kuracak da.
İnşallah haset, kin,
Ha.
Ben Kur'an
Nefret olmasın.
nefret barındırmayan
kursuna gidiyorum, oraya gidiyorum, buraya ben
Ha.
Güzel dost.
dostane
uğraşamam.
Evet, 10 yılı 10 yılı buldu
ilişkiler, evet çiçekler kadar,
Yok yok uğraşamam.
birlikte arkadaşlığımız.
evet. Evet ikisi de çiçek bakımı ve süs bitkilerinden tanıştığım arkadaşlarım. Melahat Sarsu'yla ilk tanışıklığım yine çiçek bakımı ve süs bitkilerinde.
Evet.
Ben yörük şalvarı çiçeğini soruyordum. O da benzer bir bitki vardı.
Bu var ya, can dostum da yetişti.
Bizim burada var demişti.
Neden yetiştirecek?
Öyle tanıştık, telefonunu aldım, gittim yerine falan filan.
O telefon o elini hep.
Oradan beri sürüyor. Daha sonra biz hesap açtık. Yani Instagram olayı falan daha sonra gelişen olaylar diyelim.
Ha.
Ve bugüne geldik çok şükür.
Sen kızım bana bir şey değil, bakarsın telefon elini.
Elhamdülillah.
Ve bugün aslında Fatma Hanım bir ay öncesinden <laughs> gelmişti.
Nasıl bu kadar akıllı ya?
Bana da müsait zamanda gelmeyi düşünüyordu.
Aynen.
Benim çok yoğundu, karışık kuruşuk işlerim vardı.
Parmağında 40 marifet.
Ancak biliyorsunuz bahçe toparlama işlerim çok uzun sürdü.
Allah razı olsun.
Nihayet anca onu yaptık.
Bu kadar yoğunlukta bize de zaman ayırdın. Allah razı olsun senden.
Evet, ondan sonra Fatma Hanım'ı ben istasyondan aldım. Tam eve geldim ki telefon etti arkadaşım.
Evet.
Ne yapıyorsun? Niçin aramıştın sen? Sahi şimdi onu.
Sare Hanım geçmiş olsun.
Terledi.
Sare Hanım rahatsızmış.
Heh. Ha, evet.
Sare Kayan.
Evet, Bizim Bahçenin Hikayesi kanalının sahibi Sare Hanım merdivenlerden düşmüş ve ameliyata alındığını söyledi kızı ama hani kırık çıkık ne var ne yok onlardan hiç
Hikayesi.
Beni Allah kaybıydı.
haberimiz yok.
Ben kuta kuta tuta elimde.
Bana bazı ortak takipçilerimiz var.
Boşu boşu başıma gelin. Ne eder?
Öyle gelmez,
Şey yaptı.
Çok çok geçmiş olsun dileklerimizi
gelmez başıma da gelmesin öyle. Ne
Ya
iletiyoruz.
Fatma
olsa öyle
ben banyoyu da hep sevmiştim.
Türker de aynı şekilde geçmiş olsun dileklerini söylüyor.
düşen insan her şey olur.
Bana çok soranlar oldu.
Ya
Ben WhatsApp'tan yazdım sadece. Yani telefon etmedim çünkü biliyorum ki vakti olmaz, yani fırsat olmaz. Kendisi zaten bakamaz, o durumda değildir.
sizin Perşembe günü de Kur'an'ınız mı var?
Kızı bakıyordur telefona ama zaten eş dost yakınları zaten çok
O da mahalle Kur'an'ı var.
Öyle mi?
arıyordur. Meşgul etmek istemedim.
Toplanıyorsunuz oraya, Kur'an oku.
Oradan yazdım ve cevap da yazdı zaten Betül kızı.
İkram var mı? İkram var mı? İkram.
Buradan tekrar teşekkürlerimizi, ama teşekkür diyorum.
O. Adam Olmaz.
Geçmiş olsun.
Evet.
Geçmiş olsun dileklerimizi.
Şeker,
Geçmiş olsun.
Sare Hanım gerçekten yüreği
kolonya falan yok onda. Yok, yok.
Ha, doğru. Hiçbir şey yok.
güzel. Tam bir çiçek sevdalısı.
Öyle oldu mu kimse istemiyor.
Çok narin, zarif, naif bir
Ha, doğru.
Hakiki, hakiki bir Anadolu kadını.
bayan. Evet, aynen öyle.
Çok seviyoruz biz onu.
Taklitçi değil, kendi gibi, olduğu gibi.
Instagram'dan takip ediyorum. Beğenilerimi, hep yorumlarımı yapıyorum fırsat buldukça. Duyunca çok üzüldüm. Mahalleye bugün onu sormak için sen bir ara öğrenelim durumu nasıl diye.
O yüzden aradı.
O arada da kahvaltıya gelmiş arkadaş.
Dedim, hey sen dedim gelebiliyorsan atla gel. Bir arkadaşım daha var.
Evet.
Böyle bir araya geldik derken aramıza bir de bir saksı mutluluk geldi.
Evet.
Mutluluk geldi, evet.
Bir sandık mutlulukla birlikte, öyle diyorum artık o çiçekleri.
Evet.
Ve böyle birlikte bir video yapmış olduk. Azıcık balkona çıkalım mı?
Çıkalım, çıkalım.
26 dakika biraz vakit var.
Sare Hanım çok geçmiş olsun canım. Dualarımız sizinle.
İnşallah izlerse eğer.
Allah'ın izniyle şifan Rabbimden
Seher Hanım'a çok geçmiş olsun dileklerimizi
Evet, evet.
dua ediyoruz canım.
iletiyoruz.
Sare Hanım çok seviliyorsun.
Rabbim şifa versin inşallah.
Bak bunu söyleyeyim.
Çok seviyoruz. Evet, evet, aynen.
Gerçekten öylesine değil.
Evet.
İnşallah bir an önce sağlığına kavuşur.
Kavuşursun. Evet.
Tekrar bahçene dönersin, kanalına dönersin.
İnşallah.
Sizi yeniden görürüz.
Sensiz olmaz kesinlikle.
Aynen öyle, aynen.
İnşallah. Şimdi şöyle dönelim. Çiçek dostumuz daha var. İstemiyor, beni görüntüleme diyor. Ben <laughs> yengem Asiye Dilaver arkadaşlar. Şöyle kitum titum diye. <laughs> Anne. Ay bu arada Fatma Türker arkadaşım ta bunları Antep'ten getirdi. Antep'ten kızına İstanbul'a geldi. Bunları böyle muhafaza etti. Ceylan gözü farklı.
Özel tür.
Bir de katlı sarı mıydı, turuncu muydu?
Sarı. Sarı kat.
Sarı yonca arkadaşlar.
Katlı yonca.
Bakın bunları da ben aldım. Geçen videoda gösterdim ama şimdi yukarıya terfi ettiler aşağıda. Ama ikisi farklıymış Melahat. Aa, farklı değil mi bunlar?
Evet. Evet, evet.
Aa, ben bunları şimdi fark ediyorum.
Bunun evet ikisi de farklı.
Çiğdem'le aldık. Ben aldım bunu. Bundan bir tane daha vardı. Onu çıkardım, ona verdim. Hani şey yapalım diye.
Bu daha ince yaprakları, bu biraz daha dolgun.
Evet evet, katlı, öteki ince uzun.
Tam bu renklerden ben de aldım.
Evet.
Ekemeden şey içinde kaldı.
Bu arada Çiğdemcim şey göstereyim.
İnşallah kurumaz kadar.
Senin dallar burada, dikmeye daha fırsat bulamadım. Çiğdem geldi. Çiçek aldı birçok ama bir de dal almıştı. Hacı amca verdi ona. Küçük yoktu. O yüzden bu grevilla çalısı istiyordu. Bunları unuttu burada.
Bunlar şeker herhalde.
Bakalım. Şakayık Erengül. Evet. Şöyle az bir şeylere bakalım. Bunları gösterdim ben geçen videoda ama şöyle. Evet, farklı sukulentler geldi değil mi Melahat?
Evet.
Aynıyım türlerinden.
Çok güzel türler.
Çok güzel ebruli olanlar.
Ellerine sağlık.
Ben çok anlamam. Bak sen daha iyi biliyorsun sukulentlerle.
Evet, varyegat olanlar biraz daha özel türler.
Değil mi? Özel türler.
Tabii şimdi yaygınlaştı. Çok fazla değil ama eline emeğine sağlık arkadaşımızın.
Benim için çok çok özel.
Evet.
Çünkü ben de zaten öyle çok yok.
Tabii. Evet.
Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, sonra bahçemden yine video beraber.
Bu da benden mi gelmişti mahalle?
Bilmiyorum, olabilir.
Benden. <laughs>
Olabilir. Evet. Buradan bitirelim artık videomuzu isterseniz. Şöyle beraber bir bitiş yapalım. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Bizlerden hiç ayrılmayın. Biz de sizlerden ayrılamayız.
Çiçek kalbiniz hiç solmasın.
Evet.
Hep birlikte olalım inşallah.
Çiçeklerle kalın her daim.
İstediğiniz bütün çiçeklere sahip olun.
Tüm güzellikler sizinle olsun.
Aynı.
Allah'a emanet olun.
Aynı. Sevgiler.
Sevgiler, selamlar.
Sevgiler, selamlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.